E, tank gibi bir şey alırlarsa eğer. E, Gnar üzerinde duruyor. Yani sayılır. Gnar da sayılır. Yarı tank. E, tanklaşabiliyor. Koridor kazanmak istedi tabii burada Bayonet. İki tarafta benzer şeyleri yapan kompozisyona gittiler. Farklı şekilde uyguluyorlar belki ama ana mantık aynı.
Hı hı.
Bence Beşiktaş tarafının takım savaşı daha kuvvetli. Ama Galacticos tarafına bakınca Split'i çok kuvvetli. Tristana ve Gnar'ları var. Ve oyun eğer ilerlerse en azından Gnar iki eşya olabilirse üçlü ve Karabalta'yla birlikte. Ve eğer e, hiçlik kurtçuklarını da alırlarsa K'Sante'nin gözü önünde yani tüm kuleleri eritebilir. Ama bu duruma gelebilmesi için Galacticos'un öncelik alması lazım koridorlarda. Onu yapabilecekler mi?
Ile beraber tekrar rakibe baskı kurmak istiyor. Ağırlayıp diyor.
Joxy'nin Q bitti. Bunu hemen değerlendiriyor Beşiktaş. Tutuşturda geldi. Dördüncü vuruş gelecekti. Joxy sıçrıyor.
O içeri atladı.
Orta koridorda birebir var. Nakyung bu birebir kabullendi yalnız.
Kıpırdamıyor bile, <laughs> kıpırdamıyor.
Fenomenal geldiği gibi çıkmak zorunda kalacak. Çok az canı var, yetmedi minyon hasarı.
Minyon!
İki tarafta çok soğukkanlı yalnız. Nakyung'dan da herhangi bir sıçra oyunu gelmedi. Bu arada sıçra otomatik saldırı geliyor ve ilk kan. Çok rahat bir ilk kan.
Sıçra oyunu gelmedi mi? Hemen sana bir sıçra atayım Aykut. <laughs> Buna...
Evet öyle dedi Nakyung gerçekten.
Yani ben o pozisyona gireceğini düşünmedim. Yani en azından birazcık da istediğine basıp uzaktan seviye alır diye düşündüm ama
Ya kemik zırha güvendi muhtemelen ama onu da deldi geçti yani.
evet. Corki e, bu seviyelerde evet Tristana da çok güçlü ama o E'sini açtıktan sonra bir ve birde inanılmaz hasarlar çıkartabiliyor. Nakyung da bunu kullandı. Alt tarafı aldıktan sonra bakalım ona
O alt koridor kule altım denenecek. Çok iyi bir combo var yalnız. Alistar, Taliyah. Ya hedef Leona da olabilir.
Sıçrası yok çok senin. Evet.
Leona olacak gibi yerden bitme geldi. Biraz kulesine doğru ittirdi yalnız ama yine de yine de skor geliyor.
Kitle kontrolüne bak.
Kaori ilk skorunu alıp Padilla neredeyse düşecekti, yetmedi.
Oo.
Buraya gelen bir Scofield var. Sıçralar atılıyor. Canlar çok az. Scofield'ı ittirdi Padilla. Kendi feda etti belki ama Kaori'nin daha rahat oradan uzaklaşmasını sağlıyor. Nidalee de en azından bir geri dönüş skoruna katkıda bulunmuş oldu.
Evet, arkadan sonradan gelmesiyle. Yalnız tekrar içeri atladı ama Nakyung hiç umursamıyor. Yine aynı pozisyon E'yi açıp. Yani combo gelebilir, combo gelebilir.
O Scofield Tayfun üzerine gidiyor.
Sıçrası yok.
Yerden bitiyor toprak bozumu. Canını yeniledi Scofield. Hasarını bıraktı ama Tayfun. Ne olur ne olmaz. Lazer de geldiği için sıçrayı kullandı ve aldı skoru.
E bir
üç bir başladı Beşiktaş maça. Şimdi Joxy orta koridorda.
baskın geliyor.
Oyunun her anında bir aksiyon var.
Sıçra yok.
Joxy Ufuk kılıcını kullandı. Nakyung. Nakyung'un üzerinde üç. dördüncü yükte skoru getirir ama gitmeden önce skor aldı Nakyung.
Aldı. <laughs>
dördüncü dakikadayız. altı skor var maçta.
Yani erken oyunda bu kadar aksiyon olacağını düşünmedim. Her koridorda bir şey var. Şu an üst tarafta da U'nun canı az ama burada bence pek bir şey olmaz. Orta tarafta Joxy'nin gelmesiyle beraber Nakyung düşürmek istediler ama keşke o sıçrayı o Corki Q'suna atsaydı. Evet, o aradaki mesafeyi kapatmak için sıçra attı ama
Nidalee atlamak isterken toprak bozumuyla sersemletebiliyorsunuz.
aynen öyle.
Ama o bile yetmeyebiliyor. Çünkü onu attığın zaman daha hiçbir şeyin kalmıyor geriye ve yanına ulaşan Nidalee belli bir noktaya kadar sonrasında kazanabiliyor. O yüzden riskli bir eşleşme yine birebir. Nakyung yalnız dördüncü yükle beraber yasa çıkaracak ama Nakyung yine aldı birebir de skoru.
Umursamıyor, umursamıyor. <laughs> Yani şeyi çok komiğime gidiyor. Hareket bile etmiyor ya. Yani E'yi üstüne tıklayıp e, sağ klik, arada bir füze. Nakyung yine çok rahat bir skor.
Bir de çizmesi var Fenomenal'ın.
Evet evet. Yani o çizmeye rağmen oto ataklarla inanılmaz hasarlar vuruyor. Şimdi bakalım Scofield burada bir mızrakla beraber skora getirebilir.
Mızrak getirmese bile bir cana kadar falan düşürür herhalde.
Mızrak. Evet.
Evet, dodge'layacağını düşündü herhalde Scofield.
Şu an yarıda diye.
Evet, daha gerçi var.
Birazcık daha saldırı hızına yüklenmiş.
Kimse anlayamadı <laughs> nereden geldiğini falan.
<laughs>
Ki o dönemde Rengar ve Fiddlesticks de böyle bayağı bir sorun yaratıyordu. Bu arada Scofield mızrak skor getirir.
Mızrak gelir.
Ama son anda Hun.
Oo!
Bu bana orta koridorda Faker'ın dodge'unu hatırlattı resmen.
Çok iyi ref. Çok iyi refleks.
Bir mızrakta ondan da sıyrıldı Hun.
Yalnız
Canını da yeniledi büyük oranda iksirle beraber.
takım arkadaşları geliyor yani hızlı bir şekilde buraya girmeleri lazım.
Bir deneme daha Bayonet mega oluyor.
Bayonet ne kadar olacak?
Mega ile beraber skor alırlarsa çok rahat alınır. E W Hun'dan çıktı mı yoksa?
Kaçacak mı? Ne diyorsun?
Hun! Hun buradan çıkmayı başardı.
<laughs>
İnanılır gibi değil. Bir de geri döndü Bayonet'e.
Bir de üstüne skor.
Bayonet de düşecek. Skor burada Tayfun'a yazılıyor.
Beşiktaş geldi.
Joxy skoru da Nakyung'a yazıldı. Beşiktaş ava giderken avladı rakibini. Hun'dan ama çok büyük oyun.
Ya İnanılmaz. Ya ben dedim ki hani en son o pozisyona dedim hani skoru verdi, karşılığında bir skor alacak ama ya bir daha mı deneyecek? Tamam.
Yok, Tayfun. İyi vuruyor yalnız. Scofield yerden bitme geldi.
Kaçmasın. Aa, sıçrası yok, sıçrası yok.
Toprak bozumu yok ama iyi hasar ve Tayfun skoru buluyor.
Un bir daha burada.
Fenomenal'da yakaladılar. Tayfun'u da rahatlıkla koruyorlar. Beşiktaş iyice artık maçı kopardı. Dakika on ikide dokuz ikiye geldi karşılaşma.
Yani üst taraftaki o yapılmak istenen baskın bir anda bol skorlarla üstüne de bir de Kurtçuk. Bir Beşiktaş farkı bayağı bir açtı. sıfır bir Tayfun yanında Nakyung şu an çok güçlü durumdalar.
Ya cebinde kaç altın var? bin sekiz yüz altın var. Nakyung üsse döndüğünde ya mana veren bit, bitti sayılır.
<laughs> Çok ucundan gibi. Bitti mi diyorsun?
Tabii tabii. Ya Doran'ı satacak herhalde. Bir minyon dalgası da aldı.
Abi satmıyorlar işte o Doran'ı.
Satmıyorlar.
Satmıyorlar. Dedi ki yani şu taşıyıcı oynayanlar, A D şampiyon, o Doran Blade oyun bitene kadar duruyor. Bir öncesinde de bahsettik ya, o kırmızı totemi bir türlü almıyorlar. Bayağı bir toplu oynuyor. Çok da fazla lead vermek istemiyor Galacticos'a. Ödül altınları bol.
Kaori ittirdi orta koridordaki minyonları. Oraya birine savunmaya gitmesi lazım. Kaori de geliyor alt koridora.
Yani burada dururlarsa arkadan kapatabilirler.
Burası denenebilir.
Çıkması lazım.
Padia'nın sıçrası da var. Joxy'nin üzerine gitti. Yerden bitirmek için bekliyor Tayfun. Çok iyi bir kombinasyon. Çok rahat bir skor. Yani sıçrası da vardı Joxy'nin ama müsaade etmediler.
Zaten bırakılması lazımdı bu. Beşiktaş çok rahat bir şekilde o, o taraftaki görüşü almıştı. Ve bu alametle beraber kuleyi de vurdular. Kuleyi de gidebilir. Her şeyi Beşiktaş çok rahat bir şekilde topluyor.
Ya altı tane hiçlik yükü olduğu için çok rahat alıyorlar kuleleri. Durum ona iki. Dakika on yedideyiz. Ya sekiz bini aştı fark.
Oo.
Bir de orta koridor kulesini istiyor Beşiktaş.
Sırayla kuleleri düşürüyorlar. Şimdi üst tarafta Huno bir oyun var.
Sersemletme geldi. Ya kitle kontroller geliyor ama tam inanmadı skora da Galacticos ve geri çıktılar çünkü buraya yetişti.
Ha. Evet geldiler çünkü.
Hadiye ve Kaori.
Yani alt, orta, şimdi üst. Beşiktaş yani sistematik olarak her koridorda kuleleri almak istiyor. Bunun tekrar bir oyun var ama
Hun güzel W. Ultiye de basabilir. Çok ters bir noktaya götürdü Joxy'yi. Joxy takımından ayrı kaldı. Işından geliyor buraya. Geldiği gibi ışından oynadılar. Phenomenal fena hasar değil ama güzel bir maç harcanın pası bende ama diğer tarafta arada kalan bir Hun var. Hun'u aldıktan sonra uzaklaşmaya çalışıyor Galacticos oyuncuları. Az canlı isimler var. Schofield'ın cana bak.
kaçıyorlar. <laughs>
Bayonet, Phenomenal hepsi çok az canda.
Kaçın.
Megalar olacak Bayonet ama ters yönde şu anda Galacticos. Bir fosfor bombası isabeti değil.
Yanlış taraf, yanlış taraf.
Ve bir tane Ray isabet etti Nakyung'dan. Artık kuleye de yem olma ihtimali yok. Ve burada skor Nakyung'a yazıldı. Bayonet'i kovalayacak bakalım Nakyung. Evet kovalıyor. Volker'i de attı hemen. Ama geçtiğimiz yıl olsa bu arada hani üç dört saniye yine abartı ama bence beş saniyede falan alınabilirdi.
Ben... Bir bak bakalım, bakalım.
Tamam bakalım.
iki, iki, dört,
kırk yedide başladık. altı saniye oldu.
dokuz, dokuz, on mu? on, on saniye. Tam on saniye. Herkes vurdu mu bu arada?
Biz iddiaya falan girmemiş miydik ya?
Girmemiştik. Yok.
Hadi ya.
O herkes vurdu da on saniye. Sen bu işi biliyorsun Aykut. Baron'la beraber o da başlanacaktır.
Padilla fazlasıyla önde ve ultiyi açmak durumunda kaldı.
Bu içeri giriyor.
İçeride girdi. Yerden bitime de geliyor. Şimdi Ufuk Kılıcı, Padilla ultisi bitmek üzere. Burayı savaşmak istiyor Beşiktaş. Hun Padilla'yı korumayı başardı. Megalar geliyor.
Bayonet.
Megalar atıldı. Burada Padilla düşecek ama karşında Bayonet skoru geldi. Joxy artı Bayonet'i aldıktan sonra kuşatmaya devam etmek istiyorlar.
Oo.
Çok iyi yerden bitme. Schofield.
Kaori.
Kaori gitti üzerine ve skoru Tayfun bitirdi. Nidalee de kolay bir hedef oldu Beşiktaş için. Bu arada Phenomenal ekstralar çıkarmaya çalışıyor Tayfun. Kullanılan bir Zhonya var. Yine iyi bir Zhonya kullanımı.
Şampiyon kovalıyor.
Phenomenal hayatta kalsa da buradan uzaklaşmak zorunda ve Nexus kulelerine odaklanıyor. Dakika yirmi üçteyiz.
Evet, bitirmek istiyorlar. Baron güçlendirme ve uçuklar da var. Şu an ilk kule düştü. Bakalım Beşiktaş burada bitirecek mi? Tristana üstü döndü ama evet.
Bayonet'e beş saniye var. Hex geçitlerle uzaklaşıyor hemen Beşiktaş.
Yani burada inhibitör artı kule almaları, ana üstü kulesi almaları bence onlar için yeterli oldu. Oyun daha çok erken.
Dakika yirmi. Trenin doğmasına evet.
Ee, bence bitecek ya burada. Baron da var çünkü. Orta koridora da belki bir yönelmek isteyebilirler minyonlar geldiğinde. Sonra denenebilir. Bir de tek bir Nexus Kulesi kaldı zaten.
Evet evet. Un Un
Işınlan da geliyor. O ebedi kılıcı bitirip geldi Nakyung. Şuraya bak, dakika yirmi beş, beş eşyada.
bir Valkyrie ile beraber bir patlayıp kritik vursa ne kadar vurur çok merak ediyorum. Zerrin. Beşiktaş.
Gözler Nakyung'da ne kadar hasar vuracağında içeri atlayan bir isim var. Bu arada Schofield'ın yarı canını aldı. Fadiye içeri giriyor şimdi. Roket atlayışı var. Kaori'den kullanılan bir ulti. Dakika yirmi beş. İkinci Nexus Kulesi de düştü. Ve oyunu burada noktalayacak Beşiktaş. Bayonetten atılan bir ulti var. Tayfun Zonya'yı kullandı ama çıkışta o da düşüyor.
Tayfun!
Her ne kadar Scofield yanında Tayfun'u götürse de Beşiktaş yirmi beş dakikada noktalıyor karşılaşmayı. Ve dördüncü galibiyetlerine ulaşıyorlar. Günün üçüncü ve dördüncü karşılaşması çok erken bitti.